Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kahraman Adası oynuyoruz. Kaçıncı bölüm olduğunu bir anda hatırlayamadım. Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum. Bugün bir sığınak yapacağım. Çünkü içimden bir ses diyor ki bugün bir şey olacak bu, bu buraya. Yani bu yüzden stokladığım demirleri almaya git, demir bloklarını almaya gitmeliyim arkadaşlar. Gidene kadar videoyu durdurayım. Arkadaşlar ben bunları saklamamışım. Şimdi bir saat madene gittim aradım, baksanıza. Şimdi içimden bir ses bunu dediği için yani arkadaşlar gerçek olamayacak. Gerçek olmayabilir arkadaşlar. Bu yüzden hızlıca bizim yapabilecek bir yer bulup oraya yapmalıyız. Da arkadaşlar bence burası çok iyi, bakın tam demir golemde. Lan burası ilk evimiz yaptığımız yere benzemiyor mu? Aga be. Vallahi arkadaşlar ilk evi de özlüyoruz. Özlüyor insan ya. Arkadaşlar şimdi buradan elimize şunu da alalım. bir, iki, üç ve dört. dört blok yukarı çıkır, çıkacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, üç ve dört. Arkadaşlar en iyisi ben bunu yapıp geleyim. Arkadaşlar ben, ben yani bunu yaptım da bir anda özel güçlerim kayboldu. Neden bilmiyorum da arkadaşlar şuradan bir saatlik ben yanlışlıkla gece yarısı yaptım. Saati gündüz yaptım. Şu hareketleri Allah rızası için bir ok edelim arkadaşlar. Yoksa başımız çok büyük belaya girebilir. Benim özel güçlerim neden gitti ki ya? Hemen bir şey olduğunda hemen buraya koşarız zaten. Bir şey olmaz. Eğer arkadaşlar bak vagonu söylüyorum. Vagon. Vagoncum. Eğer bana bir şey olursa bu tohumu lütfen sakla.
O tohum arkadaşlar sonsuza kadar saklanacak. Hiçbir şey olmayacak. Da gerçekten hiçbir şey olmuyor ki. Yoksa ben yanlış mı hissettim ya? Kesin yanlış hissettik. Böyle bir şey de kesinlikle ya- yanlış yaptık. Bakın arkadaşlar. Dışarıda obsidyen kaplı, içeriden elmas ve demir blok. Öyle bir güvenlik yaptım. Lan. Ne oluyor lan? Yoksa lav tsunamisi arkadaşlar, lav tsunamisi. Gerçekten doğru hissetmişim. Lavla bir şey olur diye oraya su koymuştum iyi ki. Ee, inşallah buraya gelmez. İnşallah. Buraya gelirse çünkü yanarız arkadaşlar yani. Yanmayı ölmeme. Kesin arkadaşlar yani. Beni üçüncü sezona yani hardcore'a başlatmak istiyor ya bu oyun. Bakın yine yükseldi. Arkadaşlar evet, bu lav tsunamisi beni üçüncü sezona yani hardcore olacak sezona istiyor. Öldüğümüzde Kahraman Adası'nın gerçekten bitiyor. Evet arkadaşlar yani burada biz ölürsek yani her yer lav kaplanacağı için arkadaşlar ikinci sezon bitiyor. Üçüncü sezona başlıyoruz. Üçüncü sezonda arkadaşlar hardcore olacak. Ölürsek arkadaşımız olmadığı için bizi canlandıramayacak. Bu yüzden Kahraman Adası'nın sonsuza kadar finali gelir. Ama arkadaşlar yani ben öleceğimi düşünmüyorum üçüncü sezonda. Burada da bu, buna güveniyorum. Arkadaşlar benim acilen evimden malzemelerimi almam lazım. Güzel malzemelerimi almam lazım. Koşun, koşun arkadaşlar. İnşallah evim inşallah kaplanmamıştır. O kaplanmamış. Arkadaşlar hızlıca kendi odama girmeliyim. Yataklar al. Yataklar al. Oyunum kasıyor arkadaşlar. Çok kasıyor ya. Arkadaşlar yani dikkatli olmalıyız. Buradan düşersek işimiz haliyle biter. Ama olsun, eşyalarımızı kaybetmeyiz de. Evet arkadaşlar şimdilik. Yani gerçekten doğru hissetmişim. Onu anladık da ben bunu nasıl hissettim acaba? Bilmem ne.
Arkadaşlar yani bilmiyorum. Bu nasıl oldu? Hiçbir şeyi anlamadım yani arkadaşlar ya. Hi, üç tane koyun. Üç küçük koyun bari bari yürüyerek annesine sormuşlar. Güvenli ev yapın demiş ama koyunlardan birisi güvenli bir ev yapmadığı için lava düşecekmiş. Ama düşmemek için zorluk çekiyormuş. O ölmüş. Şimdi güç Şimdi biraz daha iyi yapan koyuna gelmiş. O koyun bayağı uzaktaymış. O, o onu yakalamak için bir kayış kullanmışlar. Onu bağlamışlar, onu getirmişler ve bu şekilde olmuş bu koyuncuk da ölecekmiş her zaman. Bu koyuncuk lava düşüyor. Lava çok yakın. Evet, lava düştü o da. Arkadaşlar baksanıza çok yakın ya. Suyumu oraya koymak istiyorum. Her yer obsidyen oldu. Ay evimin kardeşi. Arkadaşlar bu arada bu camlar tamamen güçlendirilmiş ve iki kat. Yani baksanıza çok zor kırılıyor. Ve bir bu katta ve de bir bu katta. Arkadaşlar hızlıca buradan yeniden doğma noktamızı ayarlayalım. Ve yani arkadaşlar çok korkunç bir şey. Yani burada siz olsaydınız acaba korkar mıydınız? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Arkadaşlar blokları yiyor bu. Yok ediyor direkt blokları yükseldiğinde. Bir dakika, orayı yok etmemiş. Bazılarını yok etmiyor o zaman. Evet arkadaşlar tamamen tüm blokları yok ediyor. Bakın yok etti. Normalde orada dururdu. Arkadaşlar blokları yok ede ede geliyor ve çok yakınımızda.
Ölsene lan eşek. Arkadaşlar hemen bunu da öldürdük. Te yani. Arkadaşlar arkada bir video izleniyor da o yüzden siz onu dinlemeyin. Evet arkadaşlar bakalım burada tohumumuz saklanmış mı istediğimiz gibi de. Oğlum ben ne diyorum, buğday tohumu ne alaka ya? Öleceğim oğlum, ben burada öleceğim. Bir dakika, çete bir şey gel. Ne? Bir dakika. Administration. Arkadaşlar bu bir YouTube oyunuymuş. Biz de YouTuber ol. Arkadaşlar yakında Lav Yükseliyor oynayabilirsen sizlerle birlikte. Daha doğrusu videoda. Hemen şu şekilde bunları da o. Arkadaşlar koyuna acılı ama güzel bir ömür vereceğim. Geç lan oğlum oraya. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi koyunu iterek buraya getireceğim. Buradan sonra da buraya ittireceğim. Ve şur ve, ve şuradaki şeye koyacağım arkadaşlar. Gel koyuncuk. Arkadaşlar bir dakika, ben şunu bir dakikalığına hemen katledecektim de olmadı. Arkadaşlar şimdi bunu bağlıyorum. Buraya getiriyorum. Gel oğlum. Evet. Allah arkadaşlar düştü. Bir dakika, o koyun gibi ölmek istemiyorum. Arkadaşlar kaçmalıyım. Yani bu gerçekten tehlikeli bir şey arkadaşlar ya. Ben şu an gerçekten yani hafife almayın arkadaşlar yani. Gerçekten çok güçlü bir şey. Bakın atıyorum obsidiyeni yok ediyor. Bakın çektiğim anda obsidiyeni yok edecek. Bakın obsidiyeni yok ediyor arkadaşlar. Yani bu bizim evimizin de sonu olabilir arkadaşlar. Suyu, suyu yani yok edemiyor arkadaşlar. İlk evimizde su var. Yani arkadaşlar bu bu yüzden arkadaşlar yani bizim en güvenlikli bölgemiz su olacağı için ben yatağımı alıyorum.
Ve buradaki suya koyuyorum. Evet. Arkadaşlar yatak engelli diyor, olmuyor. O zaman arkadaşlar yatağın en yakınına koyayım ve burada uyuyayım. Bir şey arkadaşlar yani geldiği gibi hemencecik suya girerim. Zombilere bakın gelmiş. Arkadaşlar bakın, beni düşürürsen, beni düşürürsen zombik. Bir küçük koyun ölmüş. Bir küçük koyun ölmüş. Merak etme, sana tatlı ve güzel bir ölüm vereceğim. Arkadaşlar buna öldüreceğim. Nasıl mı? Gel benimle. Ya ben niye böyle bir şey yaptım? Gel oğlum. Gir oğlum şu karaya. Şu karaya gir. Aferin. Bunu bırakalım. Arkadaşlar şimdi lav bir kere daha yükseldiğinde koyunumuzun o güzel ve acılı ölümü bitecek, ölecek. Bu işkence gibi oldu ya birazcık. Arkadaşlar yani kaçamayacağını şu an garantiledim. Aga be sen daha çok. Arkadaşlar ona daha çok yer vereceğim. Arkadaşlar öldü. Biz de yakında bu koyuncuk gibi ölebiliriz. Bak o düşüyordum düşüyordum. Düşüyorum. Ay bulan bitti bulan bitti. Ölme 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 öldü. Arkadaşlar bütün her şeyi yok etmiş. Öldük öldük. Öldük. Arkadaşlar yani burada nefesimizi de alıyorum. Daha bir şey yok ya. Korkmaya gerek yok da arkadaşlar yani. Yine de birazcık tırsmamız gerekli yani. Arkadaşlar baksanıza ya. Aga be, adamın evi yanıyor. İlk evimizi yükseğe yaptık, yoksa bizim de hızlıca olabilir. Aa arkadaşlar suya bir şey olmaz ki diyecektim de. Ne oluyor lan? Arkadaşlar oyun kaldıramadı bizi, oyundan attı ya. Görüyor musunuz? Yani oyunum çöktü.
Oyuna geri gelince arkadaşlar sizi çağırayım. Arkadaşlar şu an giriyorum da yani çok yani anlatılamaz bir şekilde korkuyorum yani. Bu nasıl bir video olacağını? Aa, arkadaşlar yani siz beni şu an on beş dakika otuz saniyedir izliyor olabilirsiniz ama yani heyecanlı bir video yani siz sıkılabilirsiniz ama yine de bayağı heyecanlı da. Çok yakın arkadaşlar yani bize de. Aga be. Tavuk! Tavuk gel kurtaracağım seni tavuk. Arkadaşlar tavuğu kurtarmam için like atıp abone olmalısınız. Arkadaşlar tavuğu güvenli evime getirdim. Tavuk gir buraya oğlum. Tamam sen. Arkadaşlar tavuk kurtarmak için buraya hapsettim. Tavuk burada hayatta kalacaksın. Arkadaşlar evimin yanı neredeyse her yeri lav ve benim yaptığım şey. Ya arkadaşlar gitmeden bu tohumu da vagonlara vermeliyim. Köylü. Acılı sonlu. Ver gelmesin. İstemiyorsan evime gel. Hı. Acılı sonunu istemiyorsan gel buraya. Arkadaşlar acılı sonunu istiyor. O zaman hadi görüşürüz. Allah. Bak ölmek istemiyorsan yani. Yaşamak arkadaşlar yani bayağı arkadaşlar dakikada bir yükseliyor evim. Süper kahramanlık. Arkadaşlar kesin yani biz buradan sağ çıkamayacağız ya. Ha, ha, arkadaşlar arkadaşlar ne olduğunu gördünüz mü? Çık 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 çık. Çıkılmıyor. Lava aldım. Suyum suyum suyum. Öldüm. Arkadaşlar öldüm yani. Düşünebiliyor musunuz yani? Ben ölmek yani arkadaşlar yani. Ben bu oyunun Protos, Protosu değil miyim ya? Nasıl ölebiliyorum? Tavukçuk sen hayatta kalacaksın. Al ya lan. Tavuk beni sevdi. Bakın kalp çıkıyor üstünde. Evet. Evleri hala yanmamış olan köylüler.
Abi, abi, gel. Gel babanı biliyorum. Gel. Bir dakika baby, ben de baba böyle. Tamam o zaman gel lan, anneni biliyorum. Arkadaşlar akıllıyor. Gel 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 gel. Annene gidiyoruz. Gel gel gel. Gel tavuk beyefendi. Arkadaşlar bakın annesini buldum. Al yaşayın burada. İki küçük tavuk badi badi yaşayarak. Yakında öleceksiniz ama şimdi mutlu anlarınızı tadını çıkartın. Arkadaşlar bu nasıl bir bug? Tamam madem ben bunu buraya koydum da yukarı nasıl koyuluyor ve aşağı inmiyor. Da arkadaşlar. Şimdi yok edilecek. Arkadaşlar yapayım mı? Yapacağım hadi bak. Arkadaşlar bakın ben deliyim. Hayır git. Hayır. Arkadaşlar atladığım gibi ya. Atlamamla ölmem bir oldu neredeyse. Ay, oh, oh. Gel kedi. Kedi hayatını kurtaracağım kedi. Kedi hayatını kurtaracağım. Ket. Kit. Kedi ölecek. Kedi. Arkadaşlar bakın. Beni dinlemeyen ölüyor. Bakın tavuklar beni nasıl dinledi? O dinlemedi. Bak gel. Hayatın kurtulacak. Gel. Lan arkadaşlar köylü. Köylü öldü. Köylü öldü. Arkadaşlar yani görüyor musunuz ya? Toprakla ölelim. Toprakla. Arkadaşlar madem öleceksem son kez toprağı alayım. Öyle mi? Bu vatanın topraklarını koruyacağım. Bu vatanın topraklarını koruyacağım. Koruyacağım. Bu vatanın topraklarını koruyacağım. Arkadaşlar güvenli bölgeye bakın koydu. Ve onu güvende tutabilmek için öncelikle birazcık ıslatalım.
Arkadaşlar bu arada bunlar tavuk yumurtalar yapmış. İnşallah çıkar diyelim. Yuh! Sen ne yaptın abi ya? Bir yükseldiğinde yani. Bir yükseldiğinde benim büyük ihtimal altım gideceği için arkadaşlar burada durmam. Tavuklarım gelin. Gelmelisiniz. Tavuklarım. İnşallah çıksın da tavuklarımı kurtarayım. Tam çıktı. Gelin hokileri. Gelin çocuk gilerim. Gelin çocuk gilerim. Arkadaşlar vallahi yandılar. Vallahi bir anda öldüler arkadaşlar. Gördünüz mü ne olduğunu? Arkadaşlar ev falan dayanmıyor buna. Arkadaşlar tam buraya geldim. Yani kapımız bile bir tane yani. Her şey yarım yamalak arkadaşlar ya. Tam. Kapı kırı koyduğum gibi kırılıyor arkadaşlar. Anlıyor musunuz yani beni? Arkadaşlar bir dakika sonra bir daha yükselecek. Şu an video yirmi üç dakika, yirmi dördüncü dakikasında arkadaşlar yani. Ne olacağını siz düşünün. Oha arkadaşlar ne oluyor gördünüz mü? Arkadaşlar yani cam çoğaldı.
Arkadaşlar yani ölme ihtimalimiz yüzde kaç milyon. Oh, arkadaşlar arkadaşlar su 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 hayatımı kurtaracak. Bu arkadaşlar yani bir kova hayatınızı nasıl kurtarabilir diye düşünüyorsanız böyle bir şey olduğunda kurtulabilirsiniz ama inşallah olmaz yani böyle bir şey gerçek hayatta da. Arkadaşlar biz kesin öldük. Biz keskin öldük yani. Arkadaşlar saniyeler sonra lav bir daha yükselecek. Ve bir daha yükselmeli şu an. Arkadaşlar her şey yok oluyor yani. Arkadaşlar dışarı çıkacağım bir o. Hemencecik şu şekilde. Oh arkadaşlar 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 sıkıştım sıkıştım, kırıl kırıl. İyi ki dışarıda obsidyen var arkadaşlar yani. Obsidyene inşallah bir şey olmaz da yani. Benim önüme do önüme koydum. Bir de yanıma koyuyorum. Arkadaşlar yani şu an yaşayabileceğim tek bir yer var. O da burası yani arkadaşlar. Diğer türlü hiçbir yerde hiçbir şekilde hayatta kalmanız imkansız. İmkansız. İmkan, imkan, imkanlının iyisi yok yani. Tamam arkadaşlar yani bu şekilde inşallah bir şey olmaz diyoruz. Ve neler olacağını göreceğiz. Aa yükseldi. Arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz. Kesin öleceğiz. Öleceğiz. Kesin ölüyoruz şu an. Şu an ölüyoruz arkadaşlar. Ölüyoruz. Kırdım kırdım. Ölmedim arkadaşlar. Ölmemem bence büyük bir şey. Şu an sıkı yere sıkıştım ve öldüm. Arkadaşlar yani oha. Arkadaşlar yani Arkadaşlar yani bu videomuzda buraya kadar, like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.